De burada şey oldu, gene bir toplantı oldu. İSAV'da, İSAV, İslami İlimler Araştırma Vakfı var. Bu Ali Özey'in başkanlık yaptı oraya. Getirdiler oraya Kur'an-ı Kerim bilmem ne meselesiyle alakalı. Getirdikleri adamlar şeyler, Cabir İbn Hamid, ondan sonra Hasan Hanefi, Arakon, bu adamlar modernist tipler bunlar. Yani İslam'a yeni izahlar getirmek, hatta ve hatta biraz da İslam'dan taviz vermek suretiyle efendim Batı'yla paralellik falan uzlaşma yanı olan efendim adamlar konuşturuldu şeyde, sempozyumda. Yani çok iyi yetişmek lazım. Temel hakikatlere çok iyi vakıf olmak lazım. Hatta bunların felsefesini çok iyi yapmak lazım. Bu adamların karşısında tutunabilmek için. Yani şu an yapılan çalışmalar var ortalıkta ama yani bu kafa, bu fikirler çok daha hızlı gelişiyor. Dün mesela bir kitap aldım. Cizvitler diye. Cizvitler. Bu Hristiyanlıkta bir tarikat bu. Cizvit tarikatı. Hatta Sultan Fatih zamanında işte Bizans'a yardım eden adamlar var. Cizvitler vesaire. Çok eski bir cemaat bu, Hristiyan cemaati. Aldım ondan sonra en son kapakta kitabı basım yayınlayan doktora tezi yapan adam diyor ki dinler arası diyalogun diyor ilk diyor temsilcileri bunlardır diyor. Adam bu konu için bunu yazmadı bu kitabı. Nedir bu Hristiyan tarikatı? Bu Cizvit tarikatı. Çünkü yani çok kişileri etkilemiştir. Bugün Batı'nın efendim kafasını, Batı'nın anlayışını ve düşüncesini yönlendiren bir cemaat bu. Ondan sonra çok etkili. Hala bugün Batı'da bu adam Ignatius var. Bunların başı. Bu adamın yani şeysi, Hristiyanlık anlayışı revaç bulmuştur.
Şu an devam ediyor.
Gene devam ediyor tabii yani. Ve düşün ki yani yüzyıllar önce dinler arası diyalog tezini ilk defa geliştiren gavur Ignatius. Ve bugün dinler arası diyalog nerede nereye geçiyor, gidiyor ve uğruyor. Oraya baktığımız zaman yani çok tehlikeli gelişmeler var. Şu an yazılan kitapların binde bir tanesi belki, o da var mı bilmiyorum yani. Binde biri ancak bu türlü gelişmelere karşı cevap hazırlayacak mahiyette. Öbürleri bakıyorum hepsi de yani ne yazılıyorsa hepsi olayın gerisinden geliyorlar. Hepsi olayın gerisinden geliyor. Ben ütopik konuşmuyorum, hayali konuşmuyorum. Girin işin içerisini göreceksiniz.
Yani şu an biz oyalanıyoruz senin anlayacağın. Ve vakit kaybetmekten başka bir şey yaptığımız yok. Evet, bunlar bize şu an bizi teselli ediyor bunlar. Ama bunların peki onlara karşı savunulması nasıl olacaktır? Bu noktada hiçbir çalışma yok.
10 kişi Avrupa Birliği'ne girmeyi savunuyor hocam. Bir kişi itiraz ediyor. Yani onların vermiş oldukları tezlere karşı. Gerisi hepsi hiçten geliyor. Hep bunlar bizim yararımıza diyor. Kıbrıs'ı vermek diyor. Türkiye'nin diyor işte.
Çok fena, çok. Of.